İstanbul Pendik'te şu sıralar çok lezzetli bir festival var. Anadolu Kahve Festivali. Bu festivalde dünyanın birçok bölgesinden çeşit çeşit kahve tatmak mümkün. Arkadaşlarımız Hümeyra Tuna ve kameraman Arif Soner Kalkan da sizler için bu festivale gittiler ve birbirinden özel kahveleri yerinde denediler.
Kahve cennetine düştüm şu an ben yani.
Kahvesiz hayatta olmaz.
Kahve o zaman sizin için.
Espresso aşktır.
Bitirdik. Tadı da çok güzeldi. Çabuk içtik.
Güzel geçiyor mu festival?
Evet.
Ne yapmaya geldin buraya?
E, oynamaya.
Oynamaya. Küçükler oynamaya, büyükler de
kahve içmeye.
Filtre kahveler demleniyor. Diğer yanda Türk kahvesi pişiyor. İşte Pendik'te festivaldeyiz. Şimdi kahveye doyma zamanı. Türk kahvesine bayılırım.
Biz espressocuyuz.
Şimdi bir Brezilya, özel bir Brezilya kahvesi şey demliyoruz.
Koklamadan içmem ben de. Of, mükemmel kokuyor. Beklediğimize değdi. Elinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Özellikle gençler içmeye başladı daha çok bunu. Eskiden yoktu böyle.
Ayılamıyoruz efendim kahve içmeden.
Aynen öyle.
Etiyopya, Guatemala, Peru, Kolombiya bunlar sadece ülke ismi değil. Kahvelere de verilmiş. Kimi acı, kimi ise birazcık daha yumuşak içimli. İşte hepsini kahve festivalinde bulmak mümkün.
Güzel. Güzel. Etiyopya'da güzelmiş.
<laughs> Güzeldi galiba.
Evet.
Kahve bakıyorum, fincanlara bakıyorum.
Bunlar elli lira, kupalı setlerimiz yetmiş lira.
Daha büyük boyutta olanlar yüz elli, daha ufak şunlar seksen beş lira mesela.
Kaç gün devam edecek festival?
Üç gün bildiğim kadarıyla, pazar gününe kadar.